Selamünaleyküm. Şimdi size güzel bir hikaye anlatacağım. Aklıma geldi. Önceki hikayeleri çok sevdiniz. Ben de dedim ki bu hikayeyi de anlatmalıyım diye düşündüm. İnşallah kameramın şarjı yeterse bu hikayeyi başından sonuna kadar anlatırım sizlere. Başlıyoruz. Aa, bugün de polisten kurtulamıyoruz ya. Vallahi sağımız polis, solumuz polis. Her yerimiz polis ya. Az önce de polis çevirdi. Kağıtlar, kürekler, bilmem neler. <laughs> Beni çeviremez bu sefer ama. <laughs> Çünkü az önce polis çevirdi. Eğer hani öyle bir şey yaparsa yanlışa düşer ama bunların haberleri var galiba. Az önce beni çevirmişti zaten. İnşallah gelir. <laughs> Değişik bir şey olur. Hikaye anlattırmıyorlar. Neyse. Anlatıyoruz hikayeyi. Hepimizin bildiğiniz gibi işte mesleklerimizde hepimiz, ben tır şoförü değiliz izleyenler. Farklı meslek grupları var. Hepimizin meslek hayatında girişlerde falan öyle illaki başımıza gelen böyle değişik olaylar vardır. Benim de abi başıma ne geldi biliyor musun? Anlatayım size. Şimdi tır ehliyetini yapıyorum. Harıl harıl çalışıyorum. O ara paket işi yapıyordum. Paket işimi bıraktım. Sırf tır ehliyetini alabilmek için. Ama sınavlar ağır. Almanca, ondan sonra 3-4 tane şeyi var. Prosedürü var sınavlarının, değişik değişik şeyler. Yani bir zaman ayırmam lazım. Avusturya'da tır ehliyeti almak iğneyle kuyu kazmak. O yüzden de şoför bulamıyorlar zaten. Ondan sonra bizim şeyde, mahallede, yani semtte, şu an oturduğum semtte şey var. Bir tane Fahrschule diyoruz. Direksiyon dersi veren işte sürücü kursu falan filan var. Ben tabii ilk başta B ehliyetimi çevirttirmiştim. Avusturya'ya ilk geldiğim zaman 6 ay kendi ehliyetimi kullandım. Ondan sonra buranın ehliyet sınavına girdim. İşte parklar yaptık, bilmem neler yaptık. Sadece direksiyon sınavına girip almıştım B ehliyetimi buranınkine. Ondan sonra tabii aradan biraz zaman geçti. Tır ehliyeti yapmaya karar verdim. Paket işini bıraktım. Yazıldım bizim oradaki yine aynı yere. Türktü zaten. Yazıldık abi. İşte derslere giriyoruz, çıkıyoruz. Akşam saatleri dersler oluyor. Hoca anlatıyor tahtada bir şeyler ama Türkçe anlatmıyor, Almanca anlatıyor. Türk ama yani benimle beraber sınav yapacak şey de var. Biri daha var. Ona da anlatıyor. Yani o da yabancı, Yugoslav, Yugo. O haliyle Almanca anlatıyor. Yani Avusturya'da yaşadığımız için mecbur biz bu ülkenin şartlarına ayak uydurmak zorundayız. Anlatıyor, anlatıyor ama tabii CD var, ben bilgisayardan çalışıyorum. Çıkabilecek sorular falan filan. Bilgisayardan bakıyorum, ediyorum, sorular çözüyorum. 3-4 ay böyle zamanım hep böyle geçti derslerle. Burada ehliyet almak kolay değil. Ondan sonra bizim bilgisayar sınavı olacak ilk. Neyse, hocanın evinde böyle şey vardı. Sınav yapabileceği de bir alanı vardı. Komisyon oraya çağırmış. Hepimiz öğrenciler de gittik oraya. Bilgisayar sınavına gireceğiz. Neyse, ben tabii heyecanlıyım. Almak da istiyorum bir kere de. Ama ondan sonra sınavlar bitmiyor. Bilgisayar sınavında C'den, E'den ve C95'ten sınava girdik. Üçünden. Bu SRC belgesi oluyor galiba C95. Üçünden sorumluyduk sınavda. Neyse, ben kısa keseyim. Sınavda heyecanlandık heyecanlandık ama bir şekilde yaptık. Bir kere de geçtim yani hepsini. Hem Dorse'yi yani E'yi, römorku, hem de çekici aracı C'ye geçtim, kamyonu.
Bu yolda da bol bol retarder. Bu da amma ani fren yapıyor ya. Neyse geçtik abi. Sonra sıra geldi direksiyon sınavına. Zaten olay da orada kopuyor. Orada başlıyor olay. <laughs> Benim tır ehliyeti alırken ki direksiyon sınav maceram şöyle oldu. Benim komisyonum kadın hocaydı. Kadın hoca geldi. Ben şaşırdım ilk başta. Ama nasıl hazırlanmışım? Sular seller gibi ezberlemişim. İlk başta tırın dışında geldi, tanıştık. İşte Kruskot, Kruskot, ben Yusuf, Yiğit Yusuf, ben işte neyse unuttum adını ablanın. Başlıyor muyuz? Başlıyoruz. Tamam. Fare kartı nedir? Hava tüpleri nasıl dolar? Hava tüplerinden biri kaçırdığı zaman emniyet basıncını nasıl anlarsın? Ne yapman lazım? Lastiğin yanarsa ne yaparsın? Tırın dışından sorular. Göster bakalım şey neresi? Hava tüpleri nerede? Ondan sonra onu göster, bunu tak, park yap, dolaş falan derken orada park mark yaptım falan. Ondan sonra dedi tamam. Şimdi dedi yola çıkabiliriz. Yatağa o oturdu. Sağda bizim Türk abi var. Sürücü kursunun sahibi. Neyse abi kadın oturdu yatağa. Yola çık dedi. Tamam dedim, oturdum. Tır benimmiş gibi takılıyorum. İşte aynalara falan bakıyorum. Üç böyle bakışlara falan önüme falan bakıyorum hani şey yapabilmek için. Hani benim baktığımı görsün diye böyle her şeyi yapıyorum. Ondan sonra kadın iyi bir kadındı Allah'tan. Kötü bir kadına benzemiyordu. Sonra geldik bir daha. Bu sefer dedi C bitti. Şimdi dedi CE için yani römorku takıp gideceğiz ama biraz mola vermemiz lazım dedi yani. Biz tabii 40 dakika bir sürdük trafikte ama kötü bir şey geçmedi yani. Ben tabii yavaş gidiyorum hep. <laughs> Hızlı gitmiyorum. Çok garantici gidiyorum. Var ya öyle bir garantili gidiyorum ki ağır ağır gidiyorum. Otobana çıktık. Arkada tırlar <laughs> korna çalıyor bana. Tırlar korna çalıyor. Geçenler mi? Yanımdan geçerken el kol hareketi çekenler mi dersiniz? <laughs> Adama anlatamıyorum ki. Şimdi burada olsa ben de başlarım adama hani. Ama orada başlayamıyorsun. Komisyon yanında. Bir de kadın yanımdan korna çalıyorlar. Sen nasıl şoförsün bilmem ne gibi hani kornaya basıyorlar. Şimdi bizim tır şoförleri sabırsız. 80 yani 70 77 ile falan gidiyorum. 76 77 ile gidiyorum garanti olsun. Hızım geçmesin diye. Tırı da tanımıyorum o yüzden. Yani sürücü kursundaki abi dedi şeyleri falan kullan dedi görsün. Tempomatları, hız sabitleyicilerini. Abi kullanacaksın da o an sınavdasın, hangi birine adapte olacaksın yani. Ah bu Litvanyalılar, ah bu Litvanyalılar, Polonyalılar bizi bitirdiniz be. Bizi bitirdiniz be. Gitmiyorsunuz abi, gitmiyorsunuz, ilerlemiyorsunuz. Yürüsene be kardeşim be. Ya bu Polonyalılardan benim nedir çektiğim? Bu Polonyalılardan var ya. Bunlar adamı mahvederler ya. Neyse tırlar beni geçiyorlar, şey yapıyorlar, bilmiyorlar sınavdayım diye yani. Adamların haberi yok. Şu elemanı bir geçeyim. Ah be dostum be, niye bu kadar korkak gidiyorsunuz anlamıyorum ya. Ya bu Polonyalılar arkadaş nedir ya? Herkes şikayet ediyor ya. Bir de gaz da veriyorlar ha. Gaza da basıyorlar sen onu geçince. Çok arkadaş anlattı.
Bak. Bak şimdi de yol vermiyor bak. Ondan sonra neyse kadın dedi ki niye dedi bu kadar yavaş gidiyorsun dedi. Tamam mı? Ben biraz tabii orada yüklendim. Ondan sonra neyse bu konuları buraları geçtik. Ondan sonra döndük abi, dedi biz bir mola yapacağız. Ben heyecandan ölüyorum. E'yi de yani bir an önce yapmak istiyorum. Isınmışım hani ara vermek istemiyorum. Bir ağacın kenarına oturdum orada. Sıcak bir havaydı. Bekledim bunları bir saat. Bir yerden de bir soğuk bir içecek aldım benzin istasyonundan. Öyle bekledim. İçimden dua ediyorum inşallah alırım falan, böyle heyecanlıyım çok. Sıra geldi. Şimdi dedi römorku tak. Neyse ben römorkla ilgili sorular sordu bana. Daha römork arabaya binmeden, römorku takmadan. Soruları soruyor, anlatıyorum. O römorkun şeytan dorseli almıştım ben. Şeytan dorsenin o piminin geçtiği yerin kaç milimetre olduğunu, işte 5 milimetre mesela ya da 5 santim, hani bir tanesi 5 santimde pimin geçtiği yer 5 milimetre, 0.5 milimetreydi galiba. Hep böyle bunları söylüyorum, tamam mı? Hani şimdi biraz sonra yola çıkacağız, bazı şeyleri göz ardı etsin, ben çalıştığımı hani anlasın diye. Her yerden söylüyorum. Sormadığı şeyleri bile anlatıyorum. O bir soru soruyor, ben bir başlıyorum böyle. Bütün her şeyi sorabileceği bütün soruları anlatıyorum, cevaplarını. Ezberlemişim. Ondan sonra <laughs> ya etkilemeye çalışıyorum yani şeyi, komisyonu. Ondan sonra abi çıktık dorseyle. Bunlar beni ara yollara soktular. Neuhofen yollarına. Burada Neuhofen yolları var. Dağlık, ormanlık yollar. İşte retarder kullanabileceğin hani ciddi böyle eğimleri olan, rampaları olan. Bir de yaz günü millet dışarıda abi. Yazın ehliyet alınmaz gerçekten. Yani çok hakikaten burada bütün millet dışarıda. Yürüyeni mi yolda yürüyeni mi dersiniz? Bisikletliler zaten her yerdeler. Yani motorcular, bisikletler. Bisikletleri seviyorum bu arada. Hani her zaman da trafikte kollarım. İtalya'da da çok bisikletli beni adrese götürmüştür. Yani haklarını yemem. Neyse ben yine otobandan işte köy yollarına geçeceğim. Otobanda yine ağır ağır gidiyorum ben. Kadın iyice şey oldu yani, ağır ağır gidiyorum. Bu dedi ya garanti, tam bir garanticiye denk geldik dedi herhalde. Artık ne düşündüyse. Yani hızlı gitmektense diyorum yavaş gitmek beni kurtarır diyorum yani. Hata yapmamaya çalışıyorum. Ondan sonra arayollara girdik abi biz. Şey de yanımda, sürücü kursu sahibi. Retarderle iniyoruz aşağıya, çıkıyoruz yukarıya, bilmem ne falan. Böyle köy yolları, dar yollar, çizgiye basmaman lazım. Yani çizgiye değdirmemen lazım. Öyle yollar ki imkansız yani. Çok zor gerçekten hani çizgiye değdirmemek. Öyle dikkatimi verdim ki değdirmedim hiçbir çizgiye arabayı. Gittim oradan çıktım. Neyse rampayı indik aşağıya, biraz gittik. Şimdi yokuş yukarı bir yere çıkacağız. Gidişli gelişli yol, dar yol. Abi önüme bisikletli geçmez mi? Önümde bisikletli yavaş yavaş gidiyor yukarıya doğru. Karşıdan arabalar geliyor. Bir ara bir boşluk oluyor falan. Hani sollanır mı orada, sollanmaz mı? İndik aşağı, çıktık yukarı, tabelalara bakıyoruz. Yani tabelalara bakmayı unuttuk. Var mıydı öncesinde, yok muydu tabela? Ondan sonra abi bisiklet önüme geçti. Şaşırdım kaldım, artık tıkandım. Sınav bitti, bitecek artık. Oradan dönüp gideceğiz yani. Tıkandık kaldık. Öyle bir moralim bozuldu ki böyle. Canım sıkılıyor, Erdoğan abiye bakıyorum falan.
Arkasında gidiyorum şimdi, geçsem hata yapacağım belki diye. Yani bilmiyorum geçiliyor mu geçilmiyor mu orada, sollanıyor mu diye. Kaldım abi arkasında. Komik bir durum oldu yani. Hani sinyali vereceğim bu sefer orada bir hatayla bittin yani. Direkt sınavın iptal. Burada öyle çünkü biliyorum. Kadınla Erdoğan abi konuşuyorlar bir şeyler, anlamıyorum tabii, böyle heyecanlıyım. Sonra şey dedim, herhalde yandık. Yani burada geçmem gerekiyordu. Geçmedim. Yani bu işi bilmiyorum anlamına geliyor ve oradan puan kıracak. Ondan sonra bir yandan diyorum geçilir, hani yol kapalı çizgi değil açık çizgi, yani burada sollama olabilir diye. Çünkü genelde öyle yollarda oluyor sollama. Neyse Erdoğan abi demez mi bana? Oğlum ne duruyorsun yürüsene dedi, böyle yaptı bana. Oğlum ne duruyorsun yürüsene dedi, böyle elini kaldırdı. <laughs> Ondan sonra kadınla çok iyi tanışıyorlarmış zaten. Ailecek görüşüyorlarmış komisyonla aynı zamanda. O yüzden o da öyle şey yaptı yani. Dedi yürüsene dedi ya. Abi ben o gazla sola sinyali verip bir yapıştırdım. Karşıdan araba maraba da gelmedi. Ondan sonra bisikletliği geçtim. Oh be dedim ya. Hani böyle yerlerde çok kalanlar var. O da benim şansıma geldi, önümde bisikletli durdu. Ehliyetimizi de böylelikle almış olduk. Mutluyum ehliyetimi aldığım için. Ondan sonra tabii C95 sınavlarına girdim. Komisyonun karşısına çıktım. Sözlü, yazılı ayrı sınavlara girdim Almanca olarak. İğneyle kuyu kazdım yani anlayacağınız. Ama bir başarı öyküsüydü gerçekten ve bir kere de aldım. Sınav bitti. Kadına böyle kağıdımı gösteriyorum. Kadın kendi arabasına bindi. Aldım aldım diyorum, aldım. Bunu kazandım, böyle kağıdı gösteriyordum ona. Çok böyle sevindim. Tüylerim diken diken oldu şimdi de. Bir kere de kazandım yani o yarım Almancamla. Çünkü görüyorum giriyorlar abi, giriyorlar. Üçüncüye alamıyorlar yani. Burada benim yakın çevremde de var. Anlatıyorlar bana. Ne yapsak, nasıl etsek diye. Erdoğan abiyle arabaya bindik. Bizim abiyle. Dedi ki Yusuf dedi bravo dedi. Tebrik ederim. Bir kere de aldın dedi. Böyle yaptı. Yani bir kere de alan yok ki dedi. Kolay kolay. Uzun bir süredir yok ki dedi. Böyle yaptı. Tebrik ederim seni dedi. Ondan sonra çalışma notlarını bana bir ara getirir misin dedi. Tamam dedim. Ben güzelce düzenledim çalışma notlarımı böyle. Zaten düzenliydi. Onları Erdoğan abiye götürdüm. O da benden sonrakilere, tabii Erdoğan abi de kendi linkileri de vardı. Çok kaliteli çalışma notları ama öğrencinin anlayabileceği tarzdaydı benimkiler biraz daha. Ya da birebir böyle konuşmalı metinler. O yüzden o notlarımı da götürdüm sınav sonrası, yani uygun bir zamanda teslim ettim. Benden sonrakiler hani o notları artık ekleyerek onlara bir faydam belki dokunmuştur. İstemişti çünkü. Bir kere de aldık yani. Uzun süredir bir kere de kimse alamıyormuş o şeyi. Çünkü çok zor gerçekten. Ben hepsini bir kere de aldım. Bilgisayar sınavını, direksiyon sınavını, Landesregierung'da, valilikte girdik biz sınava ya. Valiliğe gittik yani. Hani ne olur ne olmaz Erdoğan abi de tercüme olarak aldım ama <laughs> onun aynı zamanda böyle tercüme şeyleri de oluyor. Sağ olsun. Ama Erdoğan abiye o zaman gerek kalmadı. Ben az çok anladım. Hep de cevapladım soruları. Orada da yani değişik değişik. Orada da enteresan bir soru mu sormuştu ya. Öğlenleri ne yersin durduğun zaman molalarında, neleri yemezsin falan demişti. Ben dedim yağlı yemem, sebze meyve yerim. Yani bunları bile soruyorlar yani. Düşünün.
Evet, benim ehliyet hikayem böyleydi. Bunu sizlerle paylaştım. Sizlerin de böyle hikayeleri varsa yorumlarda paylaşın diyeceğim. <laughs> Paylaşmayın, çok uzun olur. <laughs> Kafanıza göre takılın. <laughs> Başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.